İstanbul'da bir çift Moğolistan uyruklu arkadaşının evine misafirliğe gitti. Birlikte yemek yediler, alkol aldılar. İlerleyen saatlerde ise mide bulandıran bir olay yaşandı. Misafirliğe gelen adam arkadaşının eşine cinsel saldırıda bulundu. Olayı fark eden arkadaşı ise onu bıçaklayarak öldürdü.
İçeride işte kavga oluyor. Yabancı uyruklu arkadaşım erkek olarak var. Bunlar birbirine giriyorlar.
Vallahi ben dükkanı açtım, baktım burası kalabalık, hep polis.
En yakın arkadaşını eşine saldırırken gördü. Çılgına dönen adam onu ekmek bıçağıyla öldürdü. Polis kelepçe taktığındaysa böyle güldü. Görüntülerin adresi Şişli'ydi. Turbot Saltur eşiyle birlikte bu dairede oturuyordu. Arkadaşı ve eşi de dün akşam yemeğe gelmişti. Her şey güzel başlamış, yemekler yenmiş, alkoller tüketilmişti.
3-4 senedir burada oturuyor. Aralarında ne geçti artık bilemiyoruz.
Gecenin ilerleyen saatlerinde misafirliğe gelen kişi arkadaşına büfeye gidip alkol almasını istedi. Adamsa olacaklardan habersiz büfeye gitti. İddiaya göre arkadaşı Turbot Saltur'un eşini zorla yatak odasına götürmüş ve cinsel saldırıda bulunuyordu. Buldan'ın eşi de o sırada hava almak için dışarı çıkmıştı. Saltur eve geldiğinde ise Turbot gördüğü manzara karşısında çılgına döndü. Arkadaşını sırtından bıçakladı. Ağır yaralanan adam olay yerinde hayatını kaybetti. Sesleri duyan bina sakinleri polisi aradı. Ekipler Turbot Saltur ve eşini gözaltına aldı.
Baktım elleri kelepçeli oturuyor içeride. Hala selam verdi bana. Ondan sonra aldılar gittiler polisler.
O ve eşi emniyette ifadesinin ardından kasten öldürme suçundan adliyeye sevk edildi.